Yani şimdi sen evlisin, eşinden ayrılıyorsun.
Evet.
Ama paran olmadığı için aynı evde yaşamaya devam ediyorsun.
2015 15 Temmuz harp kavgasında Müge Hanım, benim eşi şey ailem tarafım ikinci ayrılmam bu. Ailem tarafım benim boşanılan kızı istemezler. Koca işe gidiyor mu? İsterse kuru ekmek olsun. Bizim evliliğimizi sürdürmemizi isterler. Kocamla anlaşmalı evde boşandım. İkiz çocuklarım var. Bir tane de kızım var.
Allah bağışlasın.
İlk evliliğimden de iki oğlum var. Onlar şu anda yurttan memur oldular. Oğlumun birini bu mümin yüzünden.
İlk evliliğindeki çocukları da yurda mı verdin?
9 yaşında ailem kabul etmedi. Boşandığım işim bakamadı. Evlendiğim işim kabul etmedi. Bir öğretmenle görüşüyordum. Malatyalı. Onun yemeğini yapardım. Ben börek çörek yapardım. Hacer dedi gel bu şeyi çocukları yurda verelim. Mağazasından götürdü giydirdi. Bana bir şeyler anlattı. Kızıma hamileydim. Doğum yaptım Müge Hanım. 30 günlükken
O kızına hamile oldun hangi kocadan?
ikinci kocadan. 2007. 2007 doğumlu benim kızım. Oğullarım.